Pazarkule Sınır Kapısı'nda yenileme çalışmalarıyla birlikte üç bin dört yüz yirmi metrekare olan alan yirmi bir bin sekiz yüz doksan metrekare yükseltildi. Tek peron çalışıyordu Yunanistan'a açılan. Şu anda da yenileme ile birlikte peron sayısı üçe çıkarıldı.
E, burası e, iki bin yirmi bir yılının Aralık ayında e, temeli atıldı.
Evet.
E, on dört aylık bir inşaat süresi vardır.
Evet.
iki bin yirmi üç yılının e, yirmi dokuz Ocak tarihinde bitirilmesi planlanıyor. Bazı ilave e, inşaatlar da e, projeye dahil oldu.
Projeye dahil oldu.
E, bu dahil olan projeler e, sonucunda iki veya üç aylık bir ilave e, süre alınabilir.
Alınacak. Kapıydı.
Burası çok küçük bir kapıydı. E, tek peron olarak hizmet veriyordu giriş çıkışta.
Evet. Hı hı.
Şimdi biz burayı e, sıfırdan yeniden başlayarak üç giriş üç çıkış peronu olarak e, hizmete sunuyoruz. Kapasite olarak önemli ölçüde yaklaşık üç dört kat e, art, arttıracağız.
Artmış.
Burada böyle bir köprü yapılıyor. İnşaat e, yaklaşık yirmi bir bin metrekare üzerine kurulu. Daha önce daha önce yaklaşık üç bin, üç bin beş yüz dört bin metrekare civarındaydı.
Daha önce ne kadardı? O bayağı artmış.
Alan olarak beş kat artmış oldu.
Evet.
Ee, burada e, yolcu salonu, yolcu salonunun sağında ve peron, e, solunda e, muayene peronları, giriş çıkışta e, giriş çıkış e, peronları, onun dışında e, Kaçak İstihbarat Müdürlüğü'nün binaları, e, köpek eğitim merkezi, e, mobil X-ray binası, arama hangarı, e, aram, ara, evet ilave olarak yapılıyor.
Evet. Hangar ilave eks proje.
E, Kaçak İstihbarat Müdürlüğü'nün içerisinde e, Emniyet Müdürlüğü'nün çalışabileceği modern standartlarda yapılmış bir bina. E, ana bina var.
Ana bina da var.
Ana bina içerisinde de yine Emniyet Müdürlüğü'nün e, bulunduğu bir e, bölüm var. Ana binanın zemin katında giriş çıkışta e, giriş çıkışta e, alışveriş yapılan e, free shop'lar var.
Sürü shop var.
E, birinci katta e, Gümrük Müdürlüğü'nün personeli, müdür yardımcıları, e, işletme müdürlüğü gibi üniteler var.
Evet.
Emekli oldum. Yaşım yetmiş beş.
Maşallah. Profesörsün abi.
Kapıkule, İpsala gibi e, sınır kapıları biliyorsunuz modernize edildi.
Yunanistan'a açılan.
Kapasiteleri artırıldı. Örneğin İpsala e, şu anda iki yüz bin metrekare civarında bir alan üzerine kurulu. E, modern bir tesis. Ama e, e, o kadar büyük yoğunluk oluyor ki özellikle yurt dışına giden vatandaşlarımızın e, yaz döneminde e, gurbetçi vatandaşlarımızın giriş çıkışlarında yoğunluk oluştuğundan e, kapasite oldukça artıyor.
Gurbetçi dönemi.
Bu nedenle Pazarkule e, hem Kapıkule'nin hem de İpsala sınır kapısının e, hatta Hamzabeyli sınır kapısının büyük ölçüde yükünü hafifletecek e, bir tesis olacak.
Evet. Yükünü
E, gerçekten e, şu ana kadar yaptığımız bütün tesisler e, Avrupa standartlarının çok üzerinde, e, çok kaliteli malzemeden yapılı, yapılmakta e, ve hizmete sunulmaktadır. Yani giriş çıkışlarda bir rahatlık oluştuğunda özellikle bu alışveriş e, turizmi e, biliyorsunuz bugünlerde hem Bulgaristan'dan hem Yunanistan'dan yoğun bir şekilde giriş çıkışlar olmaktadır. E, bu tabii ki alternatif ve modern, yani giriş çıkış rahatlık e, modernize edildiğinde e, vatandaş, Yunan vatandaşları e, buraya çok kolay bir şekilde girebilecekler ve alışverişlerini yapabilecekler.
Alternatif burası. Girebilir.
E, burada da e, karşıya e, gittiğinizde e, burayla hiç mukayese edilmeyecek çok basit malzemeden yapılmış bir sınır kapısı göreceksiniz.
Evet. Evet.
Yunanistan'ın da aynı şekilde bize bakarak, bize örnek alarak aynı şekilde sınır kapılarını modernize edece- edeceğini düşünüyorum.